Hayri ve Kamil'i yakaladık. Ha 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 ha.
Onları özel hapishaneye götürün ve kilitleyin, artık kaçamazlar.
Tamam patron.
Bırakın bizi, serbest bırakın.
Zorluk çıkarma Hayri, artık elimizdesiniz.
Bruno amca Allah rızası için çıkar bizi buradan Bruno amca.
Dostum şimdi naneyi yedik dostum. O kadar hapishaneden kaçarsan işte buraya düşersin.
Hapishaneden o kadar çok kaçtık ve başarılı olduk ki en son bizi buraya kapattılar arkadaşlar. Ve burada bir tane gözlü bir şey var. Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu yaratık bunun oğlu mudur acaba dostum?
Evet, bunun oğlu dostum havalandırmadan bizi izliyor.
Allah seni ne yapmasın çocuk ya. İki tane gözünün rengi ayrı, gözlerin fıldır fıldır dönüyor, kafanda kulağında bir şeyler. Bu nedir arkadaşlar? Kulağına kalem sokmuş. <laughs> Bruno amca buradan kaçıyorum ben. Sen şimdi görürsün.
Hayri bak çok kaşınıyorsun, haberin olsun.
Sen şimdi göreceksin Bruno amca. Kaşınıyor muyum, kaşınmıyor muyum? Şu çekiç ile tuvaleti kırayım da Kamilcimle sana gününü göstereyim.
Dostum örümcek ağlarını gördün mü? Ben yolu buradan hazırladım dostum. Bu sefer buradan kaçıyoruz.
Tamam hadi gidelim. Arkadaşlar Kamil bizi buradan kaçırmak için yine aylarca çalıştı.
Dostum buralarda slime'lı örümcek ağları var. Dikkat et dostum.
Aa, ileride polis memurunun oğlu var.
Dostum onun hayaleti gerçek değil.
Kamil korkmaya başladım ama.
Korkma dostum. Sadece zıpla. Bu asite düşmek istemezsin dostum. Çok iğrenç duruyor.
Gerçekten çok kötü yerler. Bu yeşil pis slime asitine düşmek istemiyorum.
Ben düştüm bile dostum.
<laughs> Kamil gerçekten isminin hakkını veriyorsun. Cidden Kamil'sin. Bana sakın düşme diyene bak. <laughs>
Sorun yok dostum, geliyorum.
Iy dostum bunlar da ne?
Sakın ölme dostum.
Tamam tamam bunlara asla değmem dostum. Annem kıyafetlerimi daha yeni yıkadı. Kirletirsen beni çiğ çiğ yer.
Buradan kurtulduk da senin giysilerin eksik kaldı dostum.
Dostum kapı açılmıyor. Gel dostum gel, havalandırmadan gidiyoruz. Yoksa yaptığın yolları da mı unuttun Kamil?
Buraları hazırlamak hiç kolay olmadı dostum. Oradan konuşmak kolay. Keşke ben de Kamil'in hazırladığı kaçış yolunu kullansam da ben de böyle konuşsam. Bu kaçış yolunu hazırlayana kadar günlerim geçti. Ben bu kaçış yolunu yaparken sen kantinden çıkmıyordun dostum.
Tabii ki de şaka yapıyorum dostum. Sen olmasan ömrümüz hapislerde çürür giderdi. Düşünsene bir daha anneciğimin sarmalarını yiyemeyeceğim. Bunun düşünmek bile istemiyorum dostum. O yüzden bir an önce Bruno amcadan kaçalım. Dolapta muhakkak sarma bulur yeriz.
Hala sarma diyorsun dostum. Yoksa Bruno amcanın çok leziz hapishane yemeklerini beğenmedin mi?
Tabii tabii çok beğendim dostum. O kadar beğendim ki 5 kilo verdim.
Merak etme dostum. Sen bir oturuşta 5 kiloyu geri alırsın. Bazen seni yemek yarışmalarına sokmayı düşünüyorum dostum. Gerçekten tüm yemekleri çok hızlı yersin. Hem şampiyon olursun hem de zengin. Düşünebiliyor musun dostum? Tam senin hayalin, yemek yerken para kazanıyorsun.
Aklımı karıştırıp beni güldürme dostum. Yoksa kabloya düşüp elektrik akımına kapılacağım. Dostum bence bu gazlar Bruno amca ve ailesine ait. Ailecek tüm boruları osuruyorlar ve bu gazla bizi bayıltmaya çalışıyorlar. Çabuk burnunu tıka dostum. Yoksa burada kokudan bayılırız.
Gerçekten güzel espri yaptın dostum. Ama bu espri gerçekte olabilir. Çünkü gerçekten çok kötü kokuyordu.
Gerçeği söylüyorum dostum. Hapishane kantininden yemek yedikten sonra midemde çok garip şeyler oluyordu. Sanki midemde bütün yemekler parti veriyormuş gibi. O yüzden geceleri tuvaletten çıkamıyordum dostum. Yoksa ben de sana kaçış yolu için yardım ederdim.
Tabii canım tabii. Kesinlikle yardım ederdin dostum. Arkadaşlar sizce Hayri dediği gibi şeyler olmasa kaçış yoluna yardım eder miydi? Videoya like atıp yorumlara yazın. Böylece Hayri'yi ne kadar tanıdığınızı görmüş oluruz.
Tabii ki de herkes yardım ederdi yazacak dostum. Çünkü ben gerçekten cömert, dürüst, karizmatik, yakışıklı ve yardımsever birisiyim.
Bunları söylerken sen bile kendin hakkında dediklerine inanmadın Hayri.
Olamaz, Bruno amca peşimize takıldı.
Ulan Hayri ben Beri'ye benzemem. Sen şimdi naneyi yedin, haberin olsun, duydun mu?
Yapma lütfen yapma. Bak haritada sana 10 tur attırırım. İkimizi de dolandıra dolandıra zayıflatırım. Hadi şimdi takip et beni. Zayıflama vakti. Biraz spor yapalım Bruno amca. Sen Beri'ye benzemesin ama ben de Rafadan Tayfa Hayri'yim. Ben hiç kimseye benzemem. Aa! Arkadaşlar bana çok yaklaştı.
Ne oldu lan, korktun mu? Yok bir de bana atarlanıyorsun, ben Hayri'yim bilmem ne. Buradan kaçamayacaksınız, bittiniz siz. Sizden sonra Akın ve Mert'i hapsedeceğiz. Artık Rafadan Tayfa diye bir şey kalmayacak, duydun mu?
Tabii tabii aynen öyle olur. Ama sadece rüyanda öyle olur. Hadi gel yakala şimdi.
Ulan Hayri ileri taraflarda illa haki yakalanacaksınız.
Kesinlikle yakalanırız Bruno amca. Boşa hayaller kurma. Biz buradan da kaçmayı başaracağız.
Şuna bak ya, el kadar velet dans ederek benimle alay ediyor. Sanırım artık emekliye ayrılma vaktim geliyor.
Dostum Bruno amcayı çok sinirlendirdik. Hadi hemen buradan gidelim. Çoktan ileri parkurlardaki tuzakları etkinleştirmiştir.
Tamam dostum. Gerçekten onunla çok iyi alay ettik. Ben çok eğlendim. Resmen Bruno amcanın karşısında dans ettim ve bana hiçbir şey yapamadı.
Bu yaptığımızdan sonra eğer bizi yakalarsa ne olacağını biliyorsun dostum. En kötü ihtimalle bizi çiğ çiğ yerler.
Korkmana gerek yok Kamilcim. Çünkü bizi asla yakalayamayacaklar. En azından şöyle düşün, belki pişirip yiyebilirler.
Çok sağ ol dostum. Beni gerçekten çok iyi motive ettin.
Hadi dostum hadi. Çenen değil elin çalışsın. Bruno amcanın karısını yenemezsek biteriz. İçinde yemek olan bir savaş veya yarışta Hayri kaybetti dedirtmem. Ama kafama attıkları çok sert dostum. Bu kadın nasıl bu kadar güçlü? Bu göbekle flash hızıyla meyve atıyor ama onu biz yeneceğiz. Hadi çok az kaldı dostum. Ateş etmeye devam et. Ona gücümüzü gösteriyoruz. İşte bu.
Bileğine kuvvet dostum. Benden daha çok vurdun. Gerçekten bu konuda çok iyisin.
Tabii ki dostum. Yemek olan her konuda çok iyiyim. Hadi hemen merdiveni çıkıp kaçalım. Oha dostum, buralarda çok dikkatli ol. Bunlar çok keskin. Bismillah bismillah. Hop hop hop. Dikkatli dikkatli geçelim arkadaşlar. Aman diyorum, bunlar çok tehlikeli.
Çok Korkutucu dostum. Sakın tellere de değme.
Tamam dostum tamam, ben geçmeyi başardım. Burada yine Bruno amca bizi bekliyor.
Dostum, Bruno amcayla bir fotoğrafımı çek bakalım.
Çekiyorum dostum. Bruno'yu yenerken selfinizi de çekiyorum. Bruno bizi asla yenemez. Arkadaşlar şimdi gizlice Kamil'i korkutacağım. Şu an öldü, tekrar geliyor. İşte geliyor arkadaşlar.
Hayri, nereye kayboldun? Beni bırakıp gittin mi?
Püh! Nasıl da korkuttum ama dostum.
Kalbime iniyordu dostum. Bir an Bruno amca bizi kandırıp yakalayacak sandım.
Lan Kamil sen de ne korkak çıktın be. Bruno amcadan ne kadar çok korkuyorsun.
Hayri, Bruno amca arkanda geliyor.
Hani nerede?
Bana korkuyorsun diyene bak. Resmen Bruno amca arkanda deyince daha hızlı koşmaya başladın. Sen Bruno amcadan benden daha çok korkuyorsun dostum.
Korktuğum falan yok dostum, uydurma. Ben sadece senin için endişelendiğim için öyle tepki verdim. Arkamda sen vardın sana bir şey yapar diye. Öyle dedim. Yoksa şu an Bruno amcadan asla korkmuyorum. Hem artık biz onu yeneceğiz. Allah! Bu ne Kamil, kaç. Git gelme gelme. Aa!
Bu kadar korkma dostum. O Bruno amcanın biricik dünyalar tatlısı kızı.
Bunun neresi biricik Kamil, kocaman bir şey bu. Gerçekten dünyalar tatlısı bir kız. Git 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 gelme.
Korkma dostum, o sadece sevmeni istiyor. Sana asla zarar vermez.
Beni tek lokmada yutar bu Kamil. Sonunda Bruno amcanın biricik dünyalar tatlısı kızından kurtulabildim oh be.
Dostum, internetim gitti dostum.
Eyvah, buraya kadar oynadığım boşa gitti dostum. Beni izle, ben senin için Bruno amcanın hapishanesinden kaçacağım.
Tamam dostum, seni izliyorum. Benim intikamımı Bruno amca ve ailesinden almalısın. Sana güveniyorum dostum. Bunu başarabilirsin.
Beni çok gaza getirdin Kamilcim. Ben bu dediklerinden sonra düz duvara bile tırmanabilirim. Senin intikamını alacağım. İşte anahtarı aldım. Şimdi gardiyanı kurtarmam gerekiyor. Artık özgürsünüz.
Çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiğinize göre anlaşılan Bruno'yu yenmeyi başarmışsınız. Sizi tebrik ederim çocuklar. Çok iyi bir iş başardınız.
Rica ederiz gardiyan amca. Buradan sonra beni zorlu yollar bekliyor. Umarım kaçmayı başarabilirim.
Tabii ki de kaçmayı başaracaksın dostum. Bana bir söz verdin ve sözünü tutmalısın. Sana güveniyorum. Tüm izleyenler de sana güveniyor. Arkadaşlar, eğer buraya kadar izlediyseniz şu anda videoyu durdurun ve yorumlara Hayri'ye güveniyoruz yazın. Gelen tüm yorumlara kalp atacağız.
Çok hızlı ilerliyorum dostum. Gerçekten parkur prosuyum. Arkadaşlar şimdi su tabancasını alıp Bruno amcanın kızıyla savaşacağım. Burası gerçekten çok zor olacak. Çünkü Bruno amcanın kızı gerçekten çok güçlü. İşte başlıyoruz. Dev köpek robotun ve senden kaçtım. Burada da seni öldüreceğim. Bu benim için hiç zor olmayacak. Şimdi bu suları sıkarak onun sistemini çökerteceğim arkadaşlar. Sağ sol sağ sol yaparak bana vurmasını engelleyeceğim. Çok az canı kaldı arkadaşlar. Buradan sonra artık beni öldüremez. Yani en zor engellerden birini daha geçmiş oldum. İşte bu kadar basit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bedeni yok oluyor. Bu kırmızı anahtar ile gardiyanı tekrardan kurtarmamız gerek.
Teşekkür ederim evlat. İkinci sefere beni kurtarıyorsun, gerçekten çok mert ve delikanlısın.
Ne demek efendim, insanları, doğayı ve çevreyi korumak bizim görevimiz. Arkadaşlar şimdi bu asansör ile yukarı doğru çıkıyoruz. Gardiyan yine gidecek mi, benimle mi gelecek bilmiyorum. Evet çıktık ve gardiyan da benimle geliyor. Gerçekten buradan sonrası çok daha heyecanlı olacak.
Şunlara bakın, bir sürü o robot köpeklerden var. Aa! Peşimizden geliyorlar. Hiçbir engele takılmamam lazım. Bu köpeklere yem olmak istemiyorum. Kolumdan, bacağımdan, her yerimden ısırırlar. Hatta beni yerler. Evet evet beni yerler. Allah'ım bismillah. Köpekleri atlattım. Şimdi basket sahasına geldim. Basket atmamı söylüyor. Gerçekten basket konusunda atışlarım çok iyidir. Şimdi izleyin. İşte bu kadar basit. Ha, sanırım sonlara doğru yaklaştım arkadaşlar. Burada yine robotlar var ve bana ateş ediyorlar ama tabii ki ben pro olduğum için mermilerinden kaçabiliyorum. Şimdi elektriği kapatacağım. Bu sayede ışıklar bana doğru gelmeyecek. Böylece çok kolay bir şekilde buradan kaçacağım. Kenarlardan kenarlardan güzel güzel gidiyorum.
Dostum gerçekten çok iyisin. Buraya kadar gelebilmişsin.
Geldim dostum, geldim. Şimdi çukuru kazıp buradan kurtulacağım. Sana verdiğim sözü tuttum dostum. Çok mutluyum, çok.
Hadi evlat, bu silahı al ve onu yen.
İşte gidiyorum gardiyan amca. Onu yeneceğim. Bir daha bizi hapsedemeyecek. Oha, adam tankla gelmiş dostum. Ben bunu nasıl öldüreceğim dostum? Çok hızlı geliyor Kamil.
Sağa sola kaç dostum, onu kandırarak öldürebilirsin. Herkesi öldürüp buna yenilmemen gerek dostum. Yapabilirsin. Hadi sadece ateş et.
Sadece ateş ediyorum dostum. Canını çok hızlı götürüyorum. Gerçekten onu yeniyorum. Öl artık öl. Ne dirençli çıktın be Bruno amca. Yetmemiş bir de tank getirmişsin. Çok az kaldı dostum. İşte bu da son vuruş.
Helal olsun be Hayri.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.